Selamlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz bu aklınızdaki kişiye dair siz nasıl davranmalısınız? Buna bakacağız canlarım. Önce şöyle bir bakalım o neler var, onun o bilinçaltında neler düşünüyor. Sonra da sizin enerjinize bakacağız. Siz nasıl davranmalısınız? Hep beraber görelim canlarım. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Sizler de niyetlerime dahil olmak istiyor iseniz bir takip, bir beğeni, bir yorumla beni destekler. Alma verme dengesini korur. Emeğime saygı gösterirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz canlarım. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Kolektif açılımlar olduğunu unutmayın lütfen. Birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Sizi uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp hayatlarınıza gelsin inşallah. Evet, şimdi o güzel enerjileri gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun. Güzel güzel mesajlar vermek de bana nasip olsun inşallah. Hadi bakalım. Neler, siz ne yapmalısınız? Siz nasıl davranmalısınız? Nelere dikkat etmelisiniz? Bakalım kartlarım sizin için ne söyleyecek? Kendinizi geri çekerseniz ne olur? Bakalım kendinizi geri çekmeniz gerekiyor mu? Evet, hadi bakalım. Benden özel danışanlık almak isterseniz bana özelden ulaşıp sevgili asistanım size mutlaka cevap verecektir. WhatsApp'tan seans bilgilerini alıp sonra da benimle açılımlar yapabilirsiniz. Oo, neler oluyor? Güzel. Evet, siz nasıl davranmalısınız? Nelere dikkat etmelisiniz? Evet, önce bir bakalım. Şöyle derinlerinde ne varmış? Jestle geliyor. Diyor ki, bağlantınızı güçlendirmeye yardımcı olacak, ona kendisini kanıtlama şansı verecek bir jest yapmayı düşünüyormuş. Bilinçaltında bu varmış. Bir jest yapacakmış aranızdaki bağı kuvvetlendirmek için. Hayallerle geliyor. Sizin hakkınızda çok fazla hayal kuruyor ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek istiyormuş. İhtiyatlı ile geliyor. Hala aşırı ihtiyatlı ve kendi duygusal kalkanlarının arkasına saklanıyor. Aşk için çok küçük ve temkinli adımlar atacakmış canlar. Burada bir jest yapacaktı hatırlarsanız. Bu ilişkiye dair hayalleri de var ama hala temkinli. Armudun sapı üzümün çöpü demeye devam ediyormuş. Güzellik ve zarafet geldi.
Sizi son derece güzel buluyor ama güzelliğiniz onu korkutuyor. Başka birinin sizi daha çok hak ettiğini düşünüyormuş. Ben onu hak etmiyorum, o mükemmel diyor. O kadar güzel, o kadar zarif gidiyor. Ya da yakışıklı. Siz kendinize göre alın. Ve soğukla geldi, soğuklukla geldi. Uzaklaştığını hissediyor. Bunun için sizi geri döndürmeye ve kendisinin sizin için önemli olduğuna inandırmaya çalışıyormuş. Evet, demek ki bir soğukluk var arada. Burada jest yapmayı planlıyor. O çok güzel diyor. Aslında ben onu hiç hak etmiyorum. Temkinli davranmalıyım. Sağlam adımlar atmam gerekiyor. Ve ona dair gerçekten çok hayal kuruyorum diyen biri var. Peki siz hangi enerjilerdesiniz? Bakın kendinizi görün. Kurban zihniyetindesiniz. Neden benim başıma geliyor? Neden hep böyle şeyler beni buluyor? Birazcık bir kendinize gelin yahu. Yani burada biri kurban zihniyeti çalıştırıp sürekli böyle bir ağlak, sürekli böyle bir üzgün, sürekli bir onu düşünmek, sürekli kendinizi yargılamanız size fayda sağlamayacak. Enerjiyi tam anlamıyla itiyorsunuz. Siz ne zaman ki kendi öz değerinize dönersiniz, kendinizin değerli olduğunu fark edersiniz, çok güzel ya da çok yakışıklı olduğunuzu fark edersiniz. İşte o zaman değişim dönüşümler kaçınılmazdır. Lütfen bu kurban zihniyetinden çıkın bilinçaltınızda. Döngünüz başlamış, yeni başlangıçlar istiyorsunuz. Burada bir çocuğun saflığıyla yepyeni tertemiz şeyler olsun hayatımda diyorsunuz. Ve hayatıma sevgi dolu bir erkek gelsin. Yani aklımdaki ve kalbimdeki bu kişinin bana sevgiyle, ilgiyle, aşkla gelmesini istiyorum. Ya da sevgi dolu kadın. Siz beni baylar da dinlediği için lütfen siz kendinize göre alın. Ve şunu fark ediyorsunuz. Hayatımda hani taşıma suyuyla değirmen dönmez, bir avuç suyla da çölü canlandıramazsınız canlar. Emek tek taraflı olmaz. Emek iki taraflı olur. Sevgi de iki taraflı olur. Sadece sizin sevmeniz, sadece sizin fedakarlık yapmanız sizi bir yere götürmez. O yüzden burada yapmanız gereken tek şey kendi farkındalığınıza varmak, kendinize güvenmek, kendinize inanmak. Gitti mi? Gitti. Yapacak bir şey yok. Allah yolunu açık etsin diyeceksiniz. Olayı kapatacaksınız. Siz normal rutininize döndüğünüzde bu sefer o tırmalamaya başlayacak. Ya niye aramıyor ya da niye üzerime düşmüyor ya da niye bir şey yapmıyor dediği durumlara gider. O yüzden hani öyle bir avuç suyla koca çölü yeşertemezsiniz demiştim ya. Yapmayın. Yorulursunuz, üzülürsünüz. Zaman çok değerli canlar. Su gibi akıp gidiyor. Bir bakmışsınız 40'lı yaşlara, 50'li yaşlara gelmişsiniz. Sonra çok üzülüyorsunuz. Neden ya ben bunu yaptım? Peki siz nasıl davranmalısınız?
Siz hayatınızda yepyeni başlangıç, yeni başlangıçlar istiyorsanız, hayatınıza mucize istiyorsanız değişime önce kendinizden başlamanız gerekiyor. Çünkü karşınızda sizi önceliği yapan biri yok. Sizi hep ikinci plana atan biri var anlaşılan. Sürekli onun ilgisini beklemek yerine, onunla yeniden bir şeyleri başlatmak yerine kendi akışınıza, kendi öz değerinize döneceksiniz. Siz nasıl davranmalısınız? Hayatınızda huzur istiyorsanız huzuru onda değil, kendinizde aramanız gerekiyor. Bakın sizin zaten yolculuğunuz başlamış. Burada şu an her şey çok kötü gidiyor olabilir, ayrısınızdır, asla gelmez, asla barışmaz, asla öyle olmaz dediğiniz noktada değişim, dönüşümler başlar. Siz kendinize güvenmeniz gerekiyor. Siz dik durmanız gerekiyor. Asla onu düşünerek geceleri geçirmemeniz gerekiyor. Burada evhamlı olmamanız gerekiyor sizin. Yani aylar, yıllar, zamanlar, o kadar zaman geçti, hala aklım onda, hala onu düşünüyorum dememeniz gerekiyor. Sizin mutlu olmak hakkınız, mutlu olmak, yepyeni bir başlangıç istiyor iseniz, eğer yuvanızda da mutlu olmak istiyorsanız bazı şeyleri tolere etmeniz gerekiyor. Bakın gerçekten çok güzel bir dönem ve dünya kartıyla güneş kartı şu şekilde geliyor. Yıkımlardan sonra mutluluk gelecek demek ki hayatınıza huzur gelecek, engeller ortadan kalkacak. Ne zaman ki siz kendinizin çok değerli, çok özel, eşsiz olduğunuzun farkına vardığınızda işte o zaman bakın tıpkı burada demiştim ya, bir avuç suyla çölü yeşertmeye çalışıyorsunuz. Yapmayın. Sadece sizin emeğinizle olmaz diyorum. Bir daha söylüyorum, bir daha söylüyorum. Burada biri çaba sarf ediyorsa, biri düşünüyor, biri üzülüyorsa o da sizsiniz. Emin olun o kendi dünyasında ailesiyle, eşiyle, arkadaşlarıyla, kendi kültürel durumunda gayet mutlu mesut yaşıyor birileri. Peki ya siz? Burada böyle kalarak nereye varabilirsiniz? O yüzden lütfen birazcık daha böyle enerjinizi yükseltin, sosyal olun, spor yapın. Hani klişedir ama sporun o salgıladığı enerjiyi fark ettiğinizde ne kadar değiştiğinizi siz de anlayın. Hiçbir şey yapamıyorsanız çıkın, yürüyün, derin derin nefes alın. İnanın kafanız dağılıyor. Yani kitap okumaya çalışın. Hani böyle şeyler söylüyorsun Ateş Hanım derseniz ama bunlar ispatlanmış şeyler. Tıbben ispatlanmış şeyleri söylüyorum size. Kendim uyguladığım için çok iyi biliyorum. Hiçbir şey mi yapamıyorsunuz? Çıkın balkona sabah ezanına yarım saat kala çıkın. Bakın enerjinin en aktif olduğu saat dilimi sabah ezanına yarım saat kala olan süreçtir. Konuşun, yaradanınızla konuşun. Kendi öz değerinize, kendi akışınıza dönün. Onun ruh ikizi olduğunuzu düşünüyorsanız Bunu bilemezsiniz. Eğer ruh ikiziniz ise zaten gelecektir. Bakın burada kafanız çok karışık. Bu kafa karışıklıklarını da bir kenara koymanız gerekiyor canlarım. Evet, burada en önemli şeyin ne zamanki kendiniz olduğunu fark ettiniz. İşte o zaman burası size ne diyor? Önce siz diyor. Her zaman ne diyorum? Önce siz. En güzeline emanetsiniz. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın.